Göksel Tuzun Akademi'nin Yüksek Kare adlı bu videosuna hoş geldin. Bu videomda niye böyle bir anormallik yaptım onu da anlatayım. Harika bir olaydan bahsedeceğim. Önceki Bolt videom var ya, izlemiş miydiniz? Bolt ekipmanını anlatmıştım. Onunla hemen hemen neredeyse böyle birebir gördüğümüz bir makineden bahsetmiştim, kameradan. Adı Phantom'du. Bu sefer Phantom'dan bahsedeceğim. Hadi ekrana geçelim. Şimdi Phantom Wikipedia bilgilerine baktığımda Vision Research Company, bu şirket tarafından kurulmuş. Şirket New Jersey'deymiş, tamam mı? Amerikan şirketi yani. Makinamız da bu. Önceki videoda biraz değinmiştim, belki hatırlarsınız. Gördüğünüz gibi bir kameradan çok bir makineye benziyor. Şöyle sitesine gireceğim ben. Şunu T serisini kapatayım. Sitesine girdiğimde Phantom'un böyle Products kısmında T M X Ultra High Speed T serisi, V O serisi, Micro, C ve N, C ve N makine serisi ve dört K medya prodüksiyon versiyonlarını görüyoruz. E şöyle en çok bizim hani sette, sektörde görebileceklerimizden birisi bu Fle, Flex dört K olan, bunu çok görürsünüz. Sonra da yine bu Ultra High Speed, şu seriyi çok görürüz. Önceki videoda da bahsetmiştim. Şöyle böyle bir tıklayayım T M X serisine bir bakalım yavaş yavaş. Örnek videoları var çünkü içinde. Bu ne işe yarıyor? Önceki Bolt'ta da anlatmıştım ya. Mesela özellikle işte yanmadır, koşma, spor aktivitesi ya da gözle böyle keşfedemediğimiz, hani balona böyle iğne sokarlar. Kesinlikle bununla ilgili herhangi bir şey izlemişsinizdir. Film izlemişsinizdir, reklam izlemişsinizdir, bir şeye maruz kalmışsınızdır. Hani ne işe yarıyor diyorsanız biraz özellikle hani spesifik dediğimiz işler, hani bir ihtiyacın ne? Mesela aldım bu çayı döktüm ya da bir tabancayla ateş ettim, merminin çıkış anı. Belki bir film yaptınız, o an çok önemli ve hani bütçeniz de el veriyor. Diyorsun ki ben Phantom'la çekeceğim bu sahneyi. Beni hani kameranın yüz karesi, iki yüz karesi kurtarmaz. O zaman Phantom'a başvuruyorsun ve Phantom geliyor. Hemen bu T M X serisinden ilkine bakalım ne özelliği varmış. Diyor ki bin iki yüz seksene sekiz yüzde biraz düşük bu. yetmiş altı bin kareye çıkıyor. Saniyede yetmiş altı bin kare. Ben şu an bu videoyu yirmi beş kare çekiyorum. Saniyede yetmiş altı bin kare çeksem şöyle bir şey olur galiba. Bu bile olmaz. Bundan bile yavaş. <laughs> Düşün, şöyle bir hareket yaptım ya. Şöyle örnek videosunu izleyelim. Koymuşlar, bir bardak kırılması var.
Sesini kısayım da telifi yemeyelim ya. Telif falan yiyorum, canım sıkılıyor. Kamerayı göstermiş. Bunlar, ben bunlara kamera değil de makine diyorum. Çünkü bunlar makine yani. Çok dehşet şeyler. Şöyle gelelim. İşte özelliğini düşük pozlamada şurada burada bir şeyler olmuş. Video koymamışlar mı ya? Ha, burada kamerayı anlatıyor. Bakayım şurada var mı video? Burada galiba video var bak. Kurşun galiba o, gördün mü? Suya girdi. doksan bin karede çekmiş bunu. doksan bin kare. Şuna bakalım bu neymiş? Bu bu sefer kırılmaya benziyor. Bardağı kırıyor bak bak. Burada görüntü kalitesi düştükçe kare sayısı artabiliyor. Çok düşük bir görüntü kalitesi. altı yüz kırka iki yüz elli altı, dört yüz elli bin karede çekmiş. dört yüz elli bin. Ne demek ya? Görüyor musun bak? Saniyelik bir olay. Bak şurada <laughs> yapmışlar ufacık bir alan. T M X serisi bu. Hemen diğer serileri de anlatayım. Görün. Bu arada Phantom'un high speed nokta com sitesine girerseniz görürsünüz. Ultra High Speed diyor. Ultra High Speed versiyonuna bakalım. Neymiş bu? En üsttekine bakı-, bakıyorum. V iki bin altı yüz kırk. Hemen bunun özelliği neymiş? Bu da diyor ki iki bin kırk sekize bin dokuz yüz yirmide altı bin altı yüz kareye kadar çıkıyor. Daha da ayarları düşürürsen H D'de mesela on iki bin beş yüz çekebiliyormuş. Böyle görüntüsü gayet güzel, hoş bir kamera. Bak şurada S S D kart takılıyor bu arada. Normal bir kartın hızı yetmez zaten. Şu videoya da bakalım neymiş. Videomuza bakalım. Bak burada yüz on bin kareye çıkmış çünkü görüntü kalitesi çok düşük, görüyor musun? Burada görüntü kalitesi biraz yüksek. Normal H D çekmiş sekiz bin altı yüz karede. Altta bilgiler yazıyor. Buna bakalım. Bunda da on üç bin kare. İleri alalım. Bunu pek sevmedim. Şu boya, boya mı bu? altı bin beş yüz kare diyor bak. Aa, Hank de dans ediyor. <laughs> Çok güzel. Bayağı güzel. altı bin beş yüz çözünürlüğünü söylememiş ama altı bin beş yüz zaten şeydi değil mi? Şurada. Ha, altı bin altı yüz yani dört K'ya hemen hemen tekabül ediyor. Bu da Ultra High Speed versiyonu. T serisi var. T serisinin en üstteki modeline bakalım. T bin üç yüz kırk serisine bakayım. Yani bu da çok havalı görünüyor. Hemen videolarına bakalım. Bu tanıtım videosu. Görüyor musun? Böyle bir ton gir çık sinyal var. dört K'ya yakın bir görüntü. Ormanda çekmişler. Daha aksiyonlu bir şey. Heh, şu mesela güzel.
Tüm detayları görüyorsun ya bu. Olayın bu kısmı çok güzel. Zaten Phantom'u Phantom yapan bu. Burada da bir kaynak mı? Bu ne bu? Arch Welding L E D bir şeyler diyor. Burada da beş bin dört yüz kare çekiyor. Başka bir görüntü ne var? Bunu pek sevmedim böyle. Yani daha böyle havalı videolar koyabilirlerdi ya. Niye böyle çok düz şeyler koymuşlar? Şurada mesela şeyler var. Kendi kameranın kendisini tanıtıyor. Sonra V O serisine bakalım. V O serisinin de on üç on versiyonuna bak. Sağdan soldan kablo girmelik çılgın bir şey. Ya bunlar bireysel kullanıcı için değil bu arada. Daha çok böyle prodüksiyon işleri. O yüzden hani param var ben gideyim Phantom alayım. Kolay kolay demezsin. Belki şunu yaparsın. Çok param var. Phantom kiralama işine gireceğim dersen olabilir. Görüyor musun bak mesela jet taşı. Bu bin iki yüz seksen H D'den düşük. Full H D değil. H D bu on dört bin kare çekiyor. Bayağı hemen hemen aynı şeyleri veriyor. bin iki yüz seksene üç yüz altmış nasıl bir oran ya şöyle. Niye böyle çekiyorlar anlamadım. Onların mantığını da çözemedim. Acaba kendi sensöründen dolayı mı öyle? Bu da bu şekildeymiş. Şu mikrolara geçelim. Bu mikrolar da daha çok hani GoPro'nun yapacağı işleri böyle. N beş ile C üç yüz yirmiye bakalım. N beşe bakalım. Hani böyle GoPro ile çekeceğiniz işlerin şeyini düşünün. Phantom halini. Bakalım. Bu bir makineden kesme işini çekiyor. Çok böyle kirli gibi geldi. Bu da bu arabaların adı ne oluyordu? Kon-, şey arabaları oluyor ya. Ha, crash test diyordu. Bir adı vardı, unuttum bunun. Bu çarpışma testlerinde arabaya koymuşlar. Bak çarpma anını, açılma anını çok güzel gösteriyor ama kalite olarak çok sevemedim ben. Mesela burada iyi GoPro on koysak şunu alamaz mıyız? bin kareyi alamayız tabi de. Yani yine bir işimizi görecek yüksek kareyi alırız. Bak arabaya nasıl yerleştirilmiş. Çok güzel. Tekrar izleyelim şurada çarpışma anı. Bayağı detaylı izleyebiliyorlar. Daha böyle kurumsal işler için olabiliyor mesela. Adam onu izledi, dedi ki hmm, şurada şöyle bir hatamız var, bu var, şu var. Machine versiyon diyor. Hemen Vision. Machine Vision'ın S dokuz yüz doksan bir versiyonuna bakalım. Bu da daha böyle tıbbi işler gibi geldi bana. Orada kullanılıyor galiba. Hepsine bir alan yapmışlar. Hepsine bir alan yapmışlar.
Sadece hani bu adamların derdi şey değil. Biz güzel görüntüler yapalım de hayal gücümüz sanat değil. Daha böyle üretim odaklı, prodüksiyon ve yani iş odaklı olduğu için bunlar büyük bir şirket. Şurada da medya prodüksiyon. Bak hani bir şuradan anlayabilirsin. Medya prodüksiyonuna özel ayrıca bir kamera yapmışlar. Hani medyacılar bunu alsın diye endüstriyel kameralar, az önce gösterdiğim kameralar. Öyle anlayabilirsin. Bu da en çok kullanılanlardan biri. Şöyle bir B B C tadında Phantom beş bin karede. Şu an on x. Tüm böyle kanat çırpmasının böyle detayını görebiliyoruz. Şurada da diğer görüntüye geçeyim. Çileği parçalıyorlar galiba. Ne yapıyorlar çileğe? Of. Çilek parçalandı. Gördün mü böyle detayına detayına. sekiz bin beş yüz kareymiş bu da. Yani Phantom'un olayı bu. Yani sağda solda sektörde Phantom diye bir şey duyarsanız olay budur. Ultra yüksek kare diyeyim. Yani ağırlıklı olarak da filmlerde de görebilirsiniz ama dizide filmde çok böyle nadirdir. Çok uçuk bir şey olması lazım. Yani yüksek oranda reklamda görürsünüz. Belki bir ihtimal kliplerde görebilirsiniz, rastlayabilirsiniz bu kameraya. Türkiye'de bunu da hani kiralayan, yapan şirketler var. Ulaşımı biraz kolay. Yeter ki paradan haber verin. Ha bu arada dünyada sadece Phantom mu var? Phantom'un rakipleri olan mesela Photron diye bir firma var. Gördüğünüz gibi arayüz de biraz böyle yakın. Ondan sonra bunlar da kendi özelliklerini koymuşlar. Bu da mesela bin yirmi dörde bin yirmi dörtte on altı bin kareye kadar çıkıyor. Nova modeli. Sonra yine burada I X kameralar var. Bak bu da böyle cafcaflı. üç nokta nokta iki megapiksel diyor. Bu da mesela I S O. Bu da bu şekilde. Hani ben bunları görmedim. Phantom'u gördüm ama bunu görmedim. Bunlar da rakipleri yani. Sonuçta boş bir alan değil. Böyle bir kamera da var. Bilginiz olsun. Ben böyle ufak bir incelemesini yapmış olayım dedim. Çünkü bunlar çok hem endüstriyel hem de sektörel olduğu için öğrencilerin bile hani okullarda falan duymadığı, etmediği şeyler oluyor. Böyle anca şansınız yaver gidecek. Önceki videoda anlattığım Bolt'tur, Phantom'dur, sette denk geleceksiniz. Büyük bir işe denk geleceksiniz ki görebilirsiniz. E yoksa şu olabilir. Ha yoksa hani nereden denk geleceksin? Bir de bu videomu ben niye yaptım? Önceki Bolt videomda da şöyle bir şey olabilir. Çünkü Belki bu alanda çalışan birisin, yaşın genç ya da öğrencisindir, bir yol çizmek istiyorsundur. Şu kafanda bir çığır açabilir, diyebilirsin ki ben fantom operatörü olacağım. Yani bir araştırırsın Türkiye'de neler var. Gidersin şirketlere, belki bir stajyer olarak başlarsın, çırak olarak başlarsın, kendini geliştirirsin. Olur mu? Olur yani. Çünkü önemli aletler bunlar. Yani operatörüyle yollanır. Tek başına al abi kullan denmez normal düz kamera gibi. Bilginiz olsun. Yani azıcık bilgi verebildiysem ne mutlu. Benim de hani aman aman bir bilgim yok. İnternet bilgisiyle ve sağdan soldan deneyimleyen insanlarla konuştuğum kadarıyla böyle bir bilgim var. Yani durum bu. Dünyada bunlar dönüyor. Yani bir Türk firması falan yok. Belki bir girişimci birisinizdir. Ben böyle bir şey yapacağım kardeş diyebilirsiniz. Alın işte bak böyle bir alan var. Rakipleri de çıkmış. Bir Türk firması olarak ben de bundan yapacağım diyebilirsiniz. Neden olmasın yani? Azıcık bir şöyle bir kıvılcım verdiysek, yüksek kare kıvılcım, ne mutlu bana. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ediyorum. Kendine çok çok iyi bak.